Merhaba sevgili arkadaşlar, K R Akademi L G S Türkçe posterlerinin onuncusunda birlikteyiz. Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni ve posterlerinizin yazarı Fırat Osman Baykal. Bir önceki posterimizde özne ve yüklemi görmüştük. Şimdi nesne ile devam ediyoruz. Yüklemde belirtilen eylemden, yüklemde belirtilen eylemden, işten, eylemden veya işten tabii ki etkilenen varlıktır. Evet, şöyle virgül olsa daha güzel olur. Belirtili veya belirtisiz nesne olmak üzere ikiye ayrılır. Belirtili nesne kimi neyi sorularıyla, belirtisiz nesne ise ne sorusuyla bulunur. Özne ve belirtisiz nesne sorularının, yani ne sorusunun ortak olmaları kafaları karıştırabilir. Hatadan kurtulmanın en kolay yolu yön formülüdür arkadaşlar. Yön nedir? Yön. Yani yüklemden sonra, yüklemden sonra y, sonrasında özne ö, arkasından nesne n, sonra neyi bulursan bul. Evet. Yani yüklemden sonra daima özne, sonrasında varsa nesne, sonrasında da diğerleri bulunmalıdır. Sevimli köpek bir parça peynir yedi. Evet. Burada yedi yüklemine, bakın ögelerini ayıralım. Yüklem yedi yüklemine e, önce yiyen ne sorusu sorulur. Ye, yemek eylemini yapan ne? Sevimli köpek özne. Peki sevimli köpek ne yedi sorusuna bir parça peynir belirsiz nesnesi cevap verir. Yani ikisi de ne sorusunu kullanıyoruz ama e, ne oldu arkadaşlar? Önce özneyi sonra nesneyi bularak bu hatadan kurtulduk. Yani bu hataya düşmekten kurtulduk daha doğrusu. Ben size bir e, yolunu daha söyleyeyim. Yine off the record olarak söylüyorum bunu. Arkadaşlar isterseniz ne sorusunu hiç kullanmayın. Yani bu size zor geliyorsa e, özne için, yalnız nesne için değil, dikkat edin. Özne için ne sorusunu kullanmayın. Yani hayvanlara da kim sorusunu sorarsak ya da bitkilere çok da ayıp olmaz yani. Yiyen kim? Sevimli köpek. Yani çok mu ayıp oldu şimdi? Aa, hocam bu bir hayvan, o yüzden buna kim sorusunu soramayız. E sorarız, ne oldu? Para cezası mı var? Yok. O zaman kafanız karışıyorsa böyle bir durumda ne sorusunu sadece nesne için kullanın. Bu da size ek bir bilgi. Kitabi bir bilgi değil. Canı isteyen kullansın. Evet. Evet, telgrafın tellerinde bir grup kırlangıç gördüm. Ben bunu bir şarkıdan biraz değiştirerek aldım. Biliyorsunuz İstanbul türküsü. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine canım böyle mi yapar? Diye bir türkü var biliyorsunuz. Şimdi gördüm. Kim gördüm? Ben gördüm. Ben ne gördüm? Bir grup kırlangıç. Belirsiz nesne. Hepimiz seninle geçirdiğimiz güzel günleri özlüyoruz. Özlüyoruz yüklem kim? Hepimiz. Peki neyi özlüyoruz? Seninle geçirdiğimiz güzel günleri belirtili nesne. Sözlerimi geri alamam. Evet. Yazdığımı yeniden yazamam. Çaldığımı baştan çalamam. Bir daha geri dönemem. Hatırlayın bunu. Ee, neydi? Bulutsuzluk özlemi Nihat Yavaşoğulları söylüyordu. Evet, şimdi bakalım. Sözlerimi geri alamam. Ben neyi alamam sözlerimi? Ben neyi yazamam yazdığımı? Ben neyi çalamam çaldığımı. Mesela Ee, çarşıda en yakın arkadaşımı gördüm dediğinde de kimi sorusunu kullanmış oluruz. Minik bir anımsatma. Bayağı bir büyük olmuş bu anımsatma. Belirtili veya belirtisiz nesne alabilen bütün fiiller nesnesine göre geçişli çatılıdır. Evet, cute squirrel, squirrel. İngilizcesini söylemek ne zor bunun. Sincap. Ne kadar güzel bir kelime. Mesela sincap ne yiyor arkadaşlar? Bu ne? Bilen var mı bunun ne olduğunu? Sakın kestane demeyin. Bu kestane değil. Bunun adı meşe palamudu arkadaşlar. Kestane, aman ben de şaşırdım. Ee, sincap meşe palamudu yiyordu. Evet, doymuyordu. Birazını da saklıyordu. Çok güzel bir hayvandır sincap. Çok da evcilleşir, bayılırım. Ee, çok sevimli bir hayvandır. Kuyruğu böyle kocaman olur. Sincapların arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Bunları böyle sağa sola gömer. Ondan sonra unutur onları. Böylelikle e, yaşadığı bölgeyi orman yapar sincap. Böyle mucizevi, muhteşem bir canlıdır. Şimdi bakın, yiyordu yüklem. Yiyen kim? Ha, kim sorusunu soruyorum. Ne oldu? Bakın ne olur yani? İnsan değilse ne olur? O da bir canlı. Kim yiyordu? Sincap, özne. Peki sincap ne yiyordu? Meşe palamudu, nesne. O zaman yemek fiili geçişli çatılıdır. Yani nesne alabilen bütün fiiller geçişli çatılıdır. Zarf tümlecine geçelim. Yükleme sorulan ne zaman, nasıl, niçin, ne kadar sorularına cevap veren ögedir. Ne zaman, nasıl, niçin, ne kadar. Eve erkenden gittim ama misafirler az önce kalkmışlar. Bak şimdi gittim yüklem. Kim? Ben. Nereye? Eve, dolaylı tümleç. Nasıl gittim? Yani ne zaman gittim? Erkenden zarf tümleci. Ne zaman kalkmışlar? Az önce. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir gün bakacaksın semaya ağlayarak. Ahmet Haşim'in Merdiven şiiri. Bakın arkadaşlar, nasıl ağır ağır çıkacaksın? Ne zaman bakacaksın bir gün? Nasıl bakacaksın ağlayarak? Bu arada ağlayarak bir zarf fiildir sevgili arkadaşlar. Hatırlayalım. İlk posterimizde mi ikinci posterimizde anlatmıştım. Yorulduğumdan birkaç dakika dinlendim. Niçin dinlendim? Niçin dinlendim? Yorulduğumdan. Ne kadar dinlendim? Birkaç dakika. Bu örneklerin hepsine geçen altı çizili sözler zarf tümlecidir. Dolaylı tümleç nedir arkadaşlar? Yer tamlayıcısı olarak da bilinen ögedir. Dolaylı tümleç cümlede yönelme, bulunma, ayrılma bildiren ögedir. Yüklemi yer anlamıyla tamamlar. Bu yüzden tümleç, tümleyici, tamamlayıcı öge. Yer tamlayıcısı denmeye de başlandı. Buna son zamanlarda sık kullanılan bir kelime, söz bu. Dolaylı tümleç E D'den durum eklerinden birini almak zorundadır. Eğer bu ekleri almamışsa o sözcük dolaylı tümleç olabilemez. Yer tamlayıcısı kime, nereye, kimle, nerede, kimden, nereden. Bak, kime, nereye, kimle, nerede, kimden, nereden sorularıyla bulunur. Ya da bunlarla aynı anlama gelen neye, neyde ve neyden soruları da kullanılabilir. Kullanılable sorulardır bunlarda.
Evet. Portakal dolu sandığı size hediye olarak getirdim. Allah razı olsun. E tabi Mersin'in Adanalı'nın hediyesi ne olur? Portakal sandığı olur. Annem bana üniversitedeyken hep gönderirdi. Annem de buradan ellerini öpüyorum. Hiç izlemez videolarımı. Portakal dolu sandığı size hediye olarak getirdim. Ben getirdim. Ben kime getirdim? Size. Buradan Kars'a arabayla geçeceğiz. Oo, dünyanın yolu. Selam olsun Kars'a. Nasıl geçeceğiz? Arabayla. Bak bu zarf tümleci. Ama biz özne, nereden? Buradan dolaylı tümleç. Nereye? Kars'a. Yine dolaylı tümleç. Yazar bütün yapıtlarında kendi hayatından yararlanıyor. Kim yararlanıyor? Yazar. Nerede? Neyden? Bak neyden? Bütün yapıtlar kendi hayatından dolaylı tümleç. Nerede? Neyde? Bütün yapıtlarında. Farklı sorulara cevap verdiği için ayrı ayrı ögeler olarak alınır. Ne öğrendiysem öğretmenlerimden öğrendim. Ben aşkı bir üveyikten satın aldım. Üveyik dağ güvercin demek. Kimden öğrendim? Öğretmenlerimden. Kimden, neyden satın aldım? Üveyikten, dolaylı tümleç. Genel bir kural, sıfat ve isim tamlamaları, birleşik fiiller, edat grupları ne kadar uzun olursa olsun hiçbir yerinden bölünmez. Çılgınca yağan yağmurun altında bekleyen öğrenciler kendilerine doğru hızla yaklaşan otobüsü fark ettiler. Of, bir örnekte arkadaşlar üç maddeyi birden toplamışım. Bak, fark etmek birleşik fiil. Kendilerine doğru hızla yaklaşan otobüs sıfat grubu. Yağan yağmurun altında bekle. Bu da sıfat grubu. Evet, bunlar sıfat grupları arkadaşlar. Özne, nesne, yüklem. Tarlamızdan aldığımız ürünün hepsi. Bak bu da belirtili isim tamlaması. Bu kadardı. Neden ikisi birden yüklem? Ee, bir önceki posterimizde söylemiştim. Edatlar hiçbir durumda tek başlarına öge oluşturamaz. Daima yanlarındaki sözcük ya da sözcüklerle grup oluşturmak zorundadır. Vurgu nedir sevgili arkadaşlar? Bir cümlede yükleme yakın öge o cümlede vurgulanan ögedir. Yarın İzmir'e ben gidiyorum. Özne vurgulanmış. Ben İzmir'e yarın gidiyorum. Zarf tümleci vurgulanmış. Ben yarın İzmir'e gidiyorum. Dolaylı tümleç vurgulanmıştır. Soru sözcükleri ve pekiştirilmiş sözcükler yüklemden uzak bile olsa vurguyu üzerine çeker. Mesela bembeyaz bulutlar e, gökyüzünde toplandı. Bu cümlede gökyüzünde değil arkadaşlar, bembeyaz bulutlar. Özne vurgulanmış olur. Çünkü soru sözcüğü mesela e, nasıl bir örnek vereyim size? Ne zaman bu işlerin böyle olmayacağını anlayacaksın. Bu cümlede ne zaman zarf tümleci vurgulanmış olur. Soru sözcükleri ve pekiştirilmiş sözcükler yüklemden uzakta bile olsa vurguyu üzerine çeker sevgili arkadaşlar. Evet, e, onuncu posterimiz burada sona eriyor. Q R kodunu akıllı telefonlarınıza okutarak videolarımıza her an ulaşabilirsiniz. Fırat Osman Baykal Instagram adresimden bana yedi gün yirmi dört saat sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinize sevgi, barış, mutluluk, sağlık dolu günler diliyorum. Sevgili öğrencilerim, hoşça kalın.